Masal, sana bir mektup var.
Bana bir mektup var.
Hı hı. Görüşürüz.
Ne mektubu bu ya? Üf, Batu beni böyle kandıracaksın. Oldu. Oldu Batu. Bu kim ayol? Efendim?
Merhaba, Sevgilileri Koruma ve Yaşatma Derneği'nden arıyorum. Batu seni seviyor.
Ne yapmaya çalışıyor bu ya?
Affedersiniz, bir adres soracağım da. Batu seni seviyor diye bir sokak varmış burada. Nerede acaba?
Söyleyeyim canım. Zaman makinesine binip beş yıl önceye git. Orada kime sorsan gösterir. Yok şimdi kalmamış. Batu ne bu saçmalıklar, ne istiyorsun?
Seni istiyorum. Masal. Açsana.
Batu şaka mı bu?
Benimle evlenir misin?
Evet.
Yes be! Getir parmağını getir. Aşkım.
Aşkım.
Mutluluk. <laughs> Bir bardak suya benzer mutluluk. Yeni yıkanmış nevresimlere benzer. Sevgilinizin dudağından damlayan bir çift kelimeye benzer ki tutup sizi gökyüzüne fırlatır. İşte o an, tam da o an dünyaya yeniden gelirsiniz.
Sevgilim sonunda evlendik. Sonunda seni aldım. Oh.
Balayı yolcusu kalmasın. Kalkıyoruz abiler. Hadi. Balayı diyorum balayı.
Hoşça kalın.
Anne. Güle güle oğluşum.
Anne ben gidiyorum.
Onca badireden öğrendiğim bir şey varsa o da şu. Bütün mutluluklar, acılar, görkemli servetler ve savaşlar. Hepsi ama hepsi işte şu gördüğünüz ufacık ışık parçasının içinde. Bahaneleri boş verin. Hayat çok kısa. Şimdi hemen gidip o insana sevdiğinizi söyleyin. Hemen.